Arkadaşlar merhaba, M E B Sanal Labirent Ustası yarışmasına hoş geldiniz. Bu video sizlere yarışmanın detaylarını aktarmak için hazırlanmıştır. Hepinize keyifli yarışmalar diliyoruz. Yarışma projesini açtıktan sonra öncelikle karşımıza bir dokümentasyon geliyor. Bu dokümantasyonu oldukça iyi incelemenizi tavsiye ediyoruz. Yarışma adına burada yarışma detayları, kuralları, robot komutları gibi ve aynı zamanda bazı açıklamalı örnekler mevcut. Bunlardan dolayı burada birçok faydalı bilgiyi bulabilirsiniz. Bu yüzden de burayı iyi incelemenizi tavsiye ediyoruz. Şimdi yarışma projesini başlatmak için öncelikle Riders menüsünde bulunan Start tuşuna basıyoruz. Start tuşuna bastıktan sonra sağ alt tarafta bir durum çubuğu çıkıyor. Bunu eğitimlerinizden de e, biliyorsunuz. Ve karşınıza sonrasında e, bir simülasyon ekranı gelecek. Bu simülasyon ekranı üzerinde bizim robotumuz ve aynı zamanda labirent ortamımız geliyor olacak. Gördüğünüz üzere şu anda simüla-, simülasyon ekranı karşımıza geldi, yükleniyor ve şimdi burada ortamı görebiliyorsunuz. Şimdi şuradan şöyle bir döndürürsek başlangıç konumuna gelelim. Ters tarafta başlıyor. O yüzden böyle ekranı döndürünce bu başlangıç konumuyla bitiş konumunu diğer tarafta görebileceksiniz. Evet. Şimdi biraz yarışmadan bahsedelim. Simülatör ekranında labirent çözen robotumuzu bu burada ve aynı zamanda yarışma parkurunu görmekteyiz. Öncelikle yarışma parkurunun dinamik bir parkur olduğunu belirtmekte fayda var. Yani şöyle ki birazdan bir kod değişikliği yapıp ben tekrar reset'e bastığımda burada yepyeni bir labirent göreceğim. Bu belirli bir e, sisteme bağlı olarak e, yeniden tasarlanan e, bir parkur. Dilerseniz bunu şimdi bir deneyelim. E, şurada gördüğünüz üzere reset'e basacağım ve akabinde şurada aşağıda tekrar e, simülasyonun yeniden başlatılmasını göreceğiz. Ve burada yepyeni bir parkur oluştuğunu şimdi burada göreceksiniz. Ee, ve sonrasında da burada bir loading diye bir ifade var. Bu bittikten sonra running'e geçtiğinde de zaman e, saymaya başlıyor. Sistemin yüklenmesi e, belirli bir süre alıyor arkadaşlar. Bundan dolayı da bunu beklemek durumundayız. Şimdi e, bütün parkurlar e, eşit sayıda dönüş ve e, toplam mesafe e, şeye bağlı olarak hazırlanmış ve e, ayarlanmış durumda. Algoritması e, buna göre şekillenmiş durumda. E, ve aynı zamanda e, bütün burada göreceğiniz labirentler belirli bir algoritm, e, belirli bir e, döngüsel yapı içermiyor. Yani şöyle ki bütün yapılar en sonunda dış duvara bağlı. Burada gördüğünüz üzere şu anda bu da dış duvara bağlı, bu da dış çerçeveye bağlı. Buradaki kısımlar da dış çerçeveye bağlı. Bunun bir sebebi var. Bu sayede siz sağ e, takip ya da sol takip algoritmalarını kullanabilirsiniz. Döngüsel ifadeler yok. Yani kendi ortasında e, dönen, e, ortası, sadece ortada kalan e, şeyler yok. Eğer böyle bir şey görürseniz e, bazen ekranın yüklenmesinde e, sorun olabiliyor. E, çünkü çok fazla duvar ve yapı var. Simülatörü kapatıp tekrar açarsanız orada böyle bir boşluk olmadığını, aslında orada bir duvar olduğunu e, görmüş olacaksınız. E, tekrar söylemiş olayım. Burada bütün e, yapılar dış kabuğa bağlı. Böylelikle sağ takip ya da sol takip algoritmalarını uygulayabilirsiniz. Evet. Şimdi robotumuzun görevi elbette bu burada belirtilen parkuru en kısa sürede tamamlayarak e, şuradaki beyaz bölüme gelmesi ve bu beyaz bölümde duvara çarpmadan dur, e, durabilmesi. E, bu yarışma başlangıcı sistemin yüklenmesi, buradaki kısımda running yazmasıyla başlıyor ve robotumuz beyaz e, bölüme gelmesiyle de sonlanmış oluyor. En son e, duvara çarpıp çarpmadığı e, takip ediliyor ve buna bağlı olarak da e, yarışma sonrasında sonlandırılıyor. Şimdi biraz da robotumuzdan e, bahsedelim. Robotumuz üzerinde e, ön tarafta e, ve sağ ve sol e, ön tarafında, ön tarafta üç tane olmak üzere e, mesafe sensörü, sağ ve sol tarafında direkt yanlara bakan bir e, iki mesafe sensörü ve arka çaprazlara bakan e, ayrıca iki mesafe sensörü bulunuyor. Dokümantasyona gelip dokümantasyonda robot komutları bölümüne tıklarsanız burada göreceğiniz üzere e, robotumuzun bütün mesafe sensörlerini üzerinde görebilirsiniz. Aynı zamanda bir de renk e, algılayan, yani sim, e, şu son noktada e, beyaz e, bölme bir bölge olduğunu anlamanıza sebep olacak e, olan, e, imkan verecek olan robot komutları bölümünde e, bir renk sensörümüz söz konusu. E, bunlarla ilgili olan da fonksiyonlarımız burada alt tarafta robot komutlarında e, ve açıklamaları da sağ tarafında mevcut. Bunlara ayrıca detaylı olarak değineceğiz. Evet. Şimdi peki bu komutları ve bu sensörleri nasıl kullanacağımızı konuşalım. Ee, Eğitimlerden de bildiğiniz üzere robotumuz üzerinde e, robotumuzu kodlamak için sol tarafta bir user code bölümü var. Buna tıklıyoruz e, ve burada karşımıza e, kodlama bölümü geliyor. E, bu yarışmada Python e, dili ile Python programlama dili ile e, çalışacaksınız. E, ve bu yarışmadaki mevcut olan e, programlama dili Python. E, şimdi buna bağlı olarak e, öncelikle bir örnek bir yarışma yapalım ve e, nasıl skor alındığını e, birlikte inceleyelim. E, bunun için ben sizden çok kısa bir süre rica edeceğim. E, bununla ilgili olarak şurada bir değişiklik yapalım. Evet. Şimdi ben kodu değiştirdim. Şimdi robot reset'e basacağım. Evet, gördüğünüz üzere robotumuz şimdi Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere robotumuz parkur bitirdi. Burada parkur bitti, bitti ve burada da aldığım skor gözüküyor şu anda. Ee, şimdi e, bu noktada e, alınacak ceza durumlarından bahsedelim. Eğer ki robotunuz e, bu beyaz bölümde durmaz ve karşı duvara çarparsa e, bu durumda bir e, ceza süresi ekleniyor, e, ceza puanı ekleniyor yarışmaya. E, dolayısıyla bunu dikkat etmek e, durumundasınız. E, bunun için de robot üzerinde biraz önce gösterdiğim gibi e, siyahla beyazı ayırt edebilen bir renk sensörü mevcut. Şimdi e, bunlar haricinde e, elbette çok farklı sorularınız olacaktır. E, sorularınız için Riders Discord kanalımıza uğramayı unutmayın. Hem burada tanıtım sayfasında hem de bütün sayfaların en altında Discord kanalımız mevcut. Bu linke tıkladığınızda sonra Open'a bastığınızda e, Riders'ın Discord e, kanalını göreceksiniz. Buradan kabul ete bastığınızda e, sayfaya giriş yapacağız ve sol tarafta sol tarafta M E B Robot Yarışması iki bin yirmi ikiyi göreceksiniz. Burada çeşitli sorularınızı e, bizim ekibimize iletebilir ve buna dair cevaplar alabilirsiniz. E, bunun haricinde bir de e, Riders'ın geliştirilmesi konusunda e, bize yardımcı olabilirsiniz. Seviniriz. Kısa bir memnuniyet anketimiz var. Bu memnuniyet anketine tıkladığınızda açılan pencerede e, Labirent Ustası kategorisi için olan memnuniyet anketimiz var. E, kısa bir şekilde doldurup e, bizimle paylaşabilirsiniz görüş ve düşüncelerinizi. E, gerçekten çok seviniriz. E, yarışma detay videosunun e, sonuna geldik. Açıklamalar bölümünde başka videolar e, da mevcut. Bu videoları da mutlaka izlemenizi tavsiye ediyoruz. Yarışma adına oldukça faydalı bilgiler bulacaksınız bu bölümlerde de. Ve hepinize keyifli yarışmalar diliyoruz. Hoşça kalın.